İstanbul Beylikdüzü'nde bir siteye aracıyla girmek isteyen kargo görevlisi ile güvenlik arasında tartışma çıktı. O gerilim kısa sürede tekme yumruk kavgaya dönüştü. Her anını cep telefonu kameraları kayda aldı.
Yumruk, tekme, itişme, site girişinde ortalık karıştı. İddiaya göre görüntülerin nedeni kargocu giremez tartışması.
Arasanıza polisi arayın ya.
İstanbul Beylikdüzü Adnan Kahveci mahallesinde bulunan bir siteye aracıyla girmek isteyen kargo firması çalışanıyla giremezsin diyen güvenlik görevlisi arasında tartışma çıktı. Çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek yerini kavgaya bıraktı. İddiaya göre kargocuyu yere yatırıp döven kişi güvenlik amiriydi. Adamı sakinleştirmekse mümkün olmadı. Darp edilen genç kargocununsa zaman zaman küfürler ettiği, kimi zaman da aldığı darbelere karşılık verdiği görülüyor. Çevredekilerin tüm müdahalesine rağmen olay bir türlü son bulmadı. Vatandaşlar araya girerek güç de olsa tarafları ayırdı.
Ne yapıyorsun? Abi yapmayın çocuğa ya.